Çağrı merhaba. Merhaba. Tamirhanede misin? Evet. Vay burası bir araba tamirhane yeri. Evet. Ve buraya ara koyuyoruz. Sonra burada tutuyoruz. Hani bu biraz uzak olmuş. Öyle evet. mi? Tamam. tamam. Şimdi ilk arabamız geliyor. Ya O yarış bir, arabası. Tamam. Yarış arabasının nesi var biliyor musun Çağrı? Nesi? Hız yapamıyor. Motorunda bir sorun olabilir mi? Hı hı. İstersen bir altına bak. Sana yardım edebilirim. Arabayı çeviriyorum arabayı şöyle dikkatlice. Gözün gözün söktüm? Söktün mü? video koydum. Biraz daha koydum. Evet şimdi hız yapabilir mi? Bitti mi işimiz? Bitti. Şimdi hızlı ne Bir de Deniyoruz. hadi. Deniyoruz. Oo, çok hızlı göremedim bile. Eline sağlık Çağrı'nın. Şöyle. Görüşürüz. Şimdi otobüs geliyor. Olamaz bu bir okul otobüsü galiba. Evet. Evet okul otobüsü sonra ne biliyor musun? Ne? Çocukların kemerleriyle ilgili sorun olmuş. Altına bakman gerekiyor. Anne. Kapısını açıp içeriye girip kemerlerini tamir etmesin çocuklar. Ama ben büyüğüm. Evet çocuklar kemerlerini bağlayamazsa otobüste yolculuk yapamaz değil mi? O zaman da tutsunlar. Olmaz, hiç güvenli olmaz. Tutamam da bir yerde. Hadi bakalım şimdi istersen şu testereyi al, eskilerini kes, yenilerini tak. Ne dersin? Arkandaki malzemelere bak. Bence bunun um, bir yerinde, um, bence bunun altında sorun olsun. Altında da mı bir sorun var? Sen ustaısın <laughs> sen. Öyle diyorsan öyledir. Altında çevirelim mi? Hı. <laughs> tamam. Ben sana yardım edeyim. Yok ben altına gireyim. Tamam. Sen Bizim altına yapmayayım. gir. Ee, seti ayarlayalım. Altı hazır. Çağır usta. Gezdireyim. <laughs> Eyvah set bile yıkıldı. Biraz <laughs> ağır geldi galiba. Tamir orada ama bile. Oldu mu? <laughs> Harika. Ama artık ne yapıştırayım. Sana teşekkür ettiler Çağrı Usta. Ne yapacaksın? Artık ne <laughs> yapıştırdım. Yapıştırdım. Dikkatlice çevirdin. Bu motorun bu bir kız motoru galiba. Hı hı. Bu motorunda şeyi kırılmış. Ee, park ettiğinde durdurduğu yer. Ne derler onu? Ne derler? Ben de bilmiyorum. Bana mı sana. Baba. Tamam sonra sorarız. Tak onu. Ben biliyorum. Tink. Tink <laughs> derler. Tink mi derler? Tinki takıyorum. <laughs> Bu var. En tamamen kolay. Tamam mı? Çok güçlüsün ya sen. Teşekkürler Çağrı Usta. Otobüs de hala burada bekliyor. Hah gidiyor çocukları almaya. Bunun da hız sorunu var. Bak duramıyor. Galiba şey ile ilgili bir sorun var Çağrı Kaputunu açman gerekecek. Şöyle açalım. Tık, açtık. Burada bir sorun var. Gizli gizli kuzuk yaptım. Öyle mi? Hmm. Ne kadar çabuk bitti. Çünkü çok kolaydı. Haydi frenini e, e, attım sonra geri taktım yapıştırdım. Hmm. Sonra bir şunu da şunu... Bunun nesi var söyleyeyim mi? Bu köp de tekerinin şişirilmesi gerekiyormuş. Hey, içinde şoför varken aracı mı çevirdin? Aracı çevirmene gerek yok. Şoför. Şuradan tekerlerini şişirebilirsin. Çekiş bu. Ev oldu. Harika. ev yok. Ne yaptı? Dikkat mi? Hmm. Hey çağrısı da burada ağlayan bir ekskavatör var. Ağlamıyor. Ağlıyor. Çünkü Kepçe. kepçesi kırılmış. Merak etmeyin kepçenizi hemen dirilip yaparım. Çakıyor musun çekiçle? Yok ya çekiçlerim almadım bile. Çünkü çok kolaydı. Çünkü çok mu kolaydı? Hı? Aa demek bu bu kadar kolaydı. Aa geri çıktı Çağrı Usta. Çaksan iyi olur. Em, çünkü bu em, bunları kaldırabiliyor. böyle em, bunun bir fırını yok. Emin misin? Hı -hı. Onu takmamız gerekir ama ağlıyor o ekskavatör. Yok şöyle kaldırıyor bir şeyleri. Dö, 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 Anladın mı? Ha, o öyle de kullanılabilir diyorsun. Evet, ağır şeyleri kaldırabiliyor böyle. Hmm. Harika, şimdi oldu galiba. Görüşürüz ekstratör. Düz gitme, düz gitsen daha iyi olur. Bu arabanın sorunu da robota dönüşüyormuş. Robota dönüşürken bir yerde bir takılı kalıyormuş. Hayır, bir kere. Takılı kalıyormuş, bak şimdi, tamam. bak yürüyemiyor. Bir açalım. Gördün mü? Bak böyle. Ayakta durması gerek ama duramıyor. Tam açmak gerekiyor mu? Nasıl oluyor? Bir bak istersen. Bir arabaya girdiysen, şimdi bakarım. Şimdi duruyor. Şuralarına şöyle hafif çekişle vurursan. Hafif içine. Hı -hı. Ama alması için sert çalınmalı. Şey yani. Tamam. Oldu mu dersin? Bak bunu deneyelim yine. Yolada da bir. Durabiliyor. Harika. Eline sağlık Karusta. Yıkasam mı bir ona? Emeğe de onu? Evet kendi yıkanır. Öyle mi? Hmm. Oh. senin burada araba yıkama yerin yok mu? Burada yakının kamera sevgili. Şurası yakamayı. Yıkanıyoruz. Yıkandı mı? Foşurt cıbı cıbı mıydı? Neydi? Bizim, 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 bizim. bizim. Eline sağlık Çağrısı da. Görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar.